Bugün nar reçeli yapmaya karar verdik. Öncelikle narlarımızı aldık. Şeker ve limonumuz var. Tabii bunun yanında sıkma makinemiz, e, süzgecimiz ve ölçü tasımız var arkadaşlar. Evet, başlıyoruz arkadaşlar şimdi. iki adet narımızı bu şekilde çekirdeklerini çıkartıyoruz. Birinci nar bitti. Şimdi de ikinci narın çekirdeklerini çıkartıyoruz arkadaşlar. İki adet narımızın soyma işlemi de bitirdik arkadaşlar. Şimdi nar, diğer narlarımızı sıkma işlemine başlayacağız. Çalışmaya devam ediyoruz. Narları süzgeçten geçiriyoruz, sıktığımız narları. beş tane daha kaldı.
Narlarımız bitmek üzere arkadaşlar. beş kilo kadar nardan bir buçuk litre nar suyumuz çıktı. Bu mevsimde nar çok tatlı ve ucuz fiyatı. Nar sıkma işlemimiz bitti. Ee, şimdi çelik tenceremize bir buçuk litre nar suyumuzu koyacağız ateş, e, arkadaşlar. Ondan sonra bunu ateşte ısıtacağız. Sonra içine altı bardak şeker ilave edeceğiz. Nar suyumuzu ateşe koyduk arkadaşlar. Kısık ateşte ısıtıyoruz şu an. Sonra içine şeker ilave edeceğiz. Ocaktaki nar suyumuza altı bardak şeker ilave ediyoruz. Şimdi limonumuzu sıkıyoruz. Şeker koyduktan sonra e, soyduğumuz nar tanelerinden iki bardak ilave ediyoruz arkadaşlar. Nar tanelerini ekledikten sonra sıktığımız limon suyunu da süzerek nar suyunun içine boşaltıyoruz arkadaşlar. Nar suyumuzu kısık ateşte kaynatmaya devam ediyoruz. Çok güzel bir kokusu var. E, kaynadıktan sonra kapatıp soğumasını bekleyeceğiz. Daha sonra tekrar kaynatıp tekrar soğumasını bekleyeceğiz. Bu işlemi kıvam alana kadar tekrarlayacağız. Ondan sonra hazır olacak.
Nar suyu üç defa kaynatıp soğumaya bıraktıktan sonra koyu bir kıvam aldı. Şimdi dördüncüye kaynatıyoruz. Artık kavanozlama işlemine geçeceğiz. Bu videomda sizlere nar reçeli nasıl yapılır onu göstermek istedim. beş kilo nardan dört kavanoz nar reçeli yaptık. Ee, kavanozları kapattık. Sıcak bir şekilde soğumaya bıraktık. Artık e, soğuduktan sonra istediğimiz zaman tüketebiliriz. Umarım hoşunuza gider. Arkadaşlar teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. İyi günler diliyorum.